Şükrü Altınel.
Hadi be kardeşim de.
O bir halk ozanı.
Polisten kaçılmaz, yayaya çarpma. Koy verip kendini çöp. Ne çöplüğü ya?
Şiire anlam katan adam.
Hadi be aslanım de gidişine.
Yazıyor. Hem de çok iyi yazıyor.
Yürü be aslanım.
Her hafta bir magazin olayına yazıyor.
Yürü be tosunum.
Bizden kaçmaz için yazıyor.
Yürü be koçum.
Fox Magazin için yazıyor. Ve şimdi o büyük insan konuşuyor.
De gidişine.
Ve şimdi Şükrü Altınel geliyor.
Beni böyle yaratmış yaradan. Ne basın dostum ne sanatçı düşman.
Ödüm patlıyor ya.
Nasıl elin kalktı hey be adam. Yürü be yiğidim, namın yürüsün. Görmez mi sanatçılar birliğimiz? Aydınlardan başlar bütünlüğümüz. Nerede haber alma özgürlüğümüz?
Beni arkamdan çeken herkese vururum.
Hadi be yiğidim, namın yürüsün.
Ya yapmayın çocuklar.
Orman kanunu mu nedir bu cüret? Seni böyle mi sevecek millet?
Ne haber abi?
Bitmeyecek mi bu suaka cehalet?
Neden böyle vurdu?
Yürü be aslanım, namın yürüsün. Halil Çilingir'in gözünde morluk. Vurunca uzatmışsın yüzü koyunluk. Üç adet yumrukta sanki balonluk. Yürü be aslanım, namın yürüsün. Alkolle banyo yapılmaz, içilir.
Yapmayın be.
İçildikten sonra değer biçilir. Koçluklar koç kapısında seçilir. Yürü be aslanım, namın yürüsün. Ne diyorsun? Basın yoksa sanatçı koca bir hiçtir.
Evet evet ya.
Senin iktidarın kısa süreçtir.
Kim o?
Eğer haklıysan sen de bize eleştir. Yürü be aslanım, namın yürüsün.